Ablacığım, gördün mü ya başımıza geleni?
Gördüm canım. Ay.
Ah ah, keşke akşam izin verseydin de Abdi'nin gönlünü ediverseydi.
<laughs> Ay çok safsın kız.
Niye be abla?
Bana bak.
Ha?
Yoksa sen hoşlandın mı bu heriften?
Kimden? Abdi'den mi?
Evet.
Yok canım, ben kim o çulsuz kim de. Ne yalan söyleyeyim, hoş adam doğrusu.
Gözünü aç kızım, gözünü aç. Yosmanın makbulü kolay teslim olmayan. Kabadayılığın şanı nasıl kaçmaksa, yosmalığın şanı da erkeğe hemencecik teslim olmamaktır.
Haklısın kız abla.
Bu erkekler kedi gibi nankördür anacığım. Ciğeri almak için ayağının etrafında kuzu kuzu dolanır, yalanır miyavlarlar. Ama o ciğeri bir kere kaptırdı mıydı ne olur? Karnını doyurur, suratına bakmaz olurlar adam. Demek ki ne yapacakmışsın? Ciğeri geç verecekmişsin. Nedenmiş? Çünkü ablan öyle söylemiş, anladın mı?
Anladım yani galiba.
Çok güzel. Kaç parasını aldın Abdi'nin?
İki mecidiyesi varmış garibim. Bekle de getireyim.
İstemez. Sende kalsın. Alnının teri o senin. Kendine rastık rüzgün alırsın. Cuma'ya da sandalla Göksu'ya gidersin.
Anneciğim çıkıyorum ben.
Bakayım. Ay. Olmuş maşallah.
Maşallah. Ah, aynı benim gençliğim.
Kızım. Şimdi London'a bir git. Elini de pencereden şöyle hafifçe çıkart. Gözüne kestirdiğini akşama davet et gelsin. Aman dikkat et. Kara torba çarşaf giyip kadın kılığına girsin. Arka kapıyı da 3 defa vursun. Esnaftan eşraftan olsun. Katiplerle zabitler 8 aydır maaş almıyor anacığım. Hepsi kopuz. Hadi göreyim seni. Allah işini rast getirsin. Ha, Saraçhane'den de geç. Çırpıcı çayırında şöyle bir dolan gel.
Araba parası?
Deli misin ayol? Arabacıya da para mı verilirmiş? Acık yüzüne gülüverirsin. Pek diretirse akşama gelir düşünürüz.
Ondan sonra kafasına pat güm, çenesine pat güm, kıçına da pat güm.
Kafasına pat güm. Kaşına da pat güm.
Çıngır mıngır po.
Güzellerin güzeli, sultanların sultanı. Yellim yel alem nereye böyle?
Biraz hava almaya dadıcığım.
Al elmasım al. Havalar sular sana kurban olsun. Gez eğlen.
Gezmek eğlenmek kim ben kim dadıcığım.
Aa, o ne biçim laf kızım? Yoksa bir derdin mi var senin?
Hem de bin derdim var bacım. Ah ah aşığım aşık.
Ayol ondan kolay ne var? Sen hangi erkeğe gel dersin de gelmez.
Bir daha yüzünü göremedim ki. Kim olduğunu Bile bilmiyorum. Bir ay evvel yanında evimizin önünden geçti. Kırmızı fesli, yakası karanfilli, pembe yanaklı bir kişizade. Ben de sesimi duyurmak için "Dadıcım, dadıcım, elime marulun dikeni battı" diye yalandan ağladım. Duydu mu duymadı mı bilmem.
Aa, senin eline marulun tikeni batmamış mıydı?
Yo, bacı hiç marulun da dikeni olur mu?
Ay ne bileyim ben. Bak kızım bak, demek aşıksın da haberimiz yok.
Çıralar gibi yanıp tutuşuyorum.
Ay bulalım ayol o beyzadeyi.
Bulmuşuz ne olur bacım. Ben kimim, Beyzade kim?
Aa, ayol bin tane beyzade sana kurban olsun güzeller güzelim benim.
Sen öyle bil bacım. Hadi bana şuradan bir fayton çevir.
Fayton gel lan.
Oh! Allah'ım sen beni şu konuda yardım et. Kalbim duracak.
Ah, ne kadar hasna ve müstesna bir nazenin. Allah'ım, narçın kulunun kalbine o ateşi düşürmeseydin. Ben de şu dilberlere bakıp bakıp zevkiyab olsaydım ne olurdu? Fakat ne mümkün. Gözümden gitmiyor ki hayali canan.
Gel kızım, araban hazır.
Dur bacım dur. Oh oh.
O da kim kız?
Dadıcım, dadıcım. Elime marulun dikeni battı. Dadıcım, dadıcım.
O kafesin ardından sesini duyduğum maşuk. Ey dilberi rana, bu ne tesadüfi müstesna. Elhak değildir inşallah bu bir rüya. İşte abi abi can beraberim, ruh be ruh karşımda. Ey şemsi nura nur, ey mehine baba.
Gene ne var Ebu Bey? Sabah sabah kitaplıkta lügat bırakmadın.
Ah sormayın Abdi Bey amca. Dildademi, mahbubemi, mabudemi buldum.
Allah'ından bul. Ne bulur oğlum, Türkçe söylesene lan.
O aşkımı, can verdiğim kızı.
O mu?
Evet, eline marulun dikeni batan Nazenin.
Görürsün şimdi sen o marulun dikenini.
Tanır mısınız?
Nasıl tanımam? Çok temiz, çok iffetli bir kızdır.
Nasıl da belli.
Saçı güneş yüzü görmemiştir.
Nasıl da belli.
Amanın çifte telli. İşim oldu. Kız zaten müşteri arıyor. Bu enayi iterim kızın kucağına, akşam eve alırlar. Bu bir temiz dayak yerken bütün mahalleyi ayağa kaldırırım, Nigar'ın paçaları tutuşur. Ben de Ekim diyeme kavuşurum. Bana beyefendi, bana öyle geliyor ki kız da sana tutun. Yanaş hadi yanaş.
Sandalla mı efendim?
Yok, mavna ile. <laughs> Öyle değil lan. Gel.
Bacım, kulun kurban olayım anneme söyleme bunu. Gerçi ben o asil gence layık değilsem de bir gece için olsun onu odama alıp aşkımı söylemek isterim.
Abo! Ay annem bacın soya çuvala çevirirler vallahi.
Ben de ondan korkuyorum ya. Ne olursun yardım et bana. Onunla senin odanda buluşalım.
Ay olur kız olur.
Bu bacı sana kurban olsun.
Koş arabayı beklet, sen de bir yere saklan.
Aman Abdi Bey amca, ben deniz öyle şeyler bilmem ki.
Ulan sen hiç karı kız yüzü görmedin.
Validemi küçük yaşta kaybettim. Dadım da sizlere ömür.
Öyle değil lan. Yani sen hiçbir hatunla fan fini fin fon fini fin. Oh.
Haşa! Peder müsaade etmez ki.
Ulan babandan ruhsat al diyen yok sana. Bu işler zaten gizli saklı olur. Hem bak kız da sana kuyruk sallıyor.
Köpeğini göremedim.
Öyle değil lan. Kız sana çanak atıyor çanak.
Çanak falan yok elinde.
Lan oğlum kız koptu gidiyor, takip et takip et.
Nereye kadar?
Cehenneme kadar hadi lan.
Abdi Bey amca kızın mendili düştü.
Al da ver, al da ver.
Buyurun.
Bana değil salak, kızın kendine verecek. Hadi yanaş. Bak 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 nasıl yanaşıyor. Ölü parası verecek sanki.
Beyzadem, hadi cariyenize bir laf atın da teşerife vesile buyursun.
Laf atlıyor.
At oğlum sen de at.
Ne atayım?
Göbek at. Ne bileyim lan, küçük bir şeyler söyle kıza.
Aklıma gelmiyor. Küçük bir şey ne var?
Bit var, pire var, at var.
Nazenim, bu ne endam, bu ne etvar deyiniz.
Nazenin. Bu ne endam? Bu ne etva?
Aferin lan. Hıyar.
Yanılmıyorsam cariyenize iltifat buyurdunuz.
Evet sultanım.
Devam buyurun efendim.
Ne mümkün sultan? Hüsnanınız bu hayranınızı lale öpken bıraktı.
Yani dili tutulmuş sana.
Mecnununuz, meclubunuz, meftununuz oldu.
Burayı ben de tam anlamadım.
Müsaadenizle aynen öyle oldu efendim.
Ah, süzme çeşmin gelmesin müjgan müjgan üstüne.
Kış geliyor her gele, örtün yorgan yorgan.
O benim fidan boylu, kaytan bıyıklı cici beyzadem. Buralarda daha fazla durmayalım. Görürlerse bu dildadenin sesiyle rüsva olur. Sizinle kem gözlerden ırak tehi ve tenha bir yere icabet edelim.
Edelim ruhu revanı. Ama nereye gidelim?
Gidelim Göksu'ya bir alemi ab eyleyelim. Köşede paşa babamın faytonu bekliyor. Gizlice binip sahile varırız. Oradan da bir iki çifteye ver elini Göksu.
Sandal Göksu'ya.
Vay! Mahallenin namusu geliyor.
Estağfurullah. Abdi, gel ulan buraya.
Lebbeyk efendi baba.
Beğendin mi lan yaptığını?
Ya aman efendim ben deniz ne ettim ki?
Hanemin kutsiyetini ihlal ettin. Evimi bena maluftelere teslim edip mahalleye rüsva ettin. Şimdi 40 katır mı 40 satır mı?
Ya aman efendim bir hatadır olmuş.
Sus! De bakalım nasıl çıkarız bu işin içinden?
Kadıya gideriz, tahliye ilamı alırız.
Aa, kadı olmaz. Kadı duyarsa müftü duyar. Müftü duyarsa meşihat da duyar. Meşihat duyarsa maazallah saray da duyar. İtibarım iki paralık olur.
Zaten bir paralık. El birliğiyle yaka paça atarız hatunları dışarı.
İyi ama kim yapar bu işi?
Aman efendim, sayenizde it kopuk çok.
Hey! Anamı kesen ben, babamı kesen ben.
İti ançomu hazırla. İyi insan lafının üstüne ne güzel insan.
Merhaba bey baba.
Merhaba oğlum.
Merhaba ulan. Merhaba desene lan.
Senin de raconun bana mı söküyor lan?
Hey! Efendi oğlum, nasılsınız?
Duacıyız bey baba.
Evlat, beyefendi hazretlerinin sana bir emri var. Şu hane kendilerinindir. Dün buraya bir kiracı taşındı ama hata etmişiz. Ehli iffet diye haneyi teslim ettiğimiz hatun meğerse meşhur kanlı nigarmış.
Ne?
Ya!
Yey! Astım gitti, kestim bitti be.
Tamam oğlum tamam, bu kadar gösteri yeter, gel. Ya senden arzumuz bu hatunları evden çıkarmak.
Evden de çıkartırım, iflahını da keserim. Görsünler analar ne evlatlar doğuruyor.
Dur evlat dur, şimdi olmaz, hele bir akşama.
Yey! Allah'ını seven tutmasın beni. Allah! Tutsana lan! Ulan böyle halt mı enirmiş be? Sen hiç merak etme bey baba. Ben akşam kapıya yanaşır, tereyağından kıl çeker gibi hepsini evden kovar. O karının sülalesini yedi mahalleye teslerim.
Ya bir bağırma lan!
Diye!
Kulağımız patladı bey baba, sen bağırma.
Var.
Bir şey mi dedin düdük?
Ben ne diyeceğim ağabey?
Dedin demedin anlamam. Bak oğlum, burada sustalı, burada sivrisi, burada saldırma. Bir dokundun mu, 3 aydan başlar 20 seneye kadar enelin mi?
Aldırma. Hayırlısı.
Tam aradığımız adamı bulduk.
Of ne biçim.
Sen hiç merak etme bey baba. Bu iş oldu bil.
Tamam evladım.
Yalnız bey baba, sen bir zarıma bak.
Ha.
Ben gidip Todori'de mastikamı çekip akşam üstüme oturtma yanaşır. Malları alır giderim. Ha? Ha.
Ne diyor lan bu?
Azıcık para istedi, para para.
Ha, para para tabii evladım, hemen vereyim.
Yok bey baba yani.
Ah,
Şimdi.
Ah.
Çantaya bak.
Buyur evladım.
Ayıp ettin bey baba. Biz bu işi para için değil, namus için Hadi bereket. Diye.
Ulan namussuz, senin yüzünden başıma gelmeyen kalmadı. Seni adi hayvan seni.
Hadi sen çok şey yapma. Doktor.